Emre ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar bilgisayar nasıl hızlandırılır videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk başta arama butonunuza geliyorsunuz. Benim bilgisayarım Windows 8 olduğu için ben tabii buradan geleceğim. Bir dakika. Ha. Buraya disk, bir dakika, niye çıkmıyor? Disk birleştirme yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Benimki böyleymiş. Bilgisayarınız Windows 8 ise böyle gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu diskleri birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bunları ilk başta çözümle, sonra en iyi duruma getir, sonra da kapatmanız yeterli arkadaşlar. Ben yapmayacağım, bilgisayarım hızlı. Onun dışında diğeri disk temizleme. Bir dakika. Windows 8 ve üst sürümü ise bilgisayarınız böyle görebilirsiniz. Disk değer açmak için uygulamaları kaldırın. Buna tıklayın. Oha, bu ne? Aa, mormuş bu. Uygulama boyutları bilgisayarında 95.7 GB boş yer var. Bu uygulamaları kaldırmak istiyorsanız onu listeden seçin ve ardından kaldıra dokunun. Ve tıklayın. Bir dakika. Nasıl bir şeymiş bende? Ha, bunları kaldırıyorsunuz. Böyle Windows'un kendi programlarıyla bu. Biz kendi programımızda istemiyoruz. Diski Windows 7'ler çabucak temizler. Ama bu bilgisayar Windows 8 olduğu için ve Windows 8.1 olduğu için olmuyor. Burada arkadaşlar sizlere bir şey demek istiyorum. Biz bilgisayarı tamire göndermiştik. Biliyorsunuz format attırmıştık ve formattan sonra bilgisayarımız Windows 8.1 olmuştu hatırlarsanız. Ben size söylemiştim daha önceden bunu. Arkadaşlar adam bunu yaptığı için bilgisayarın driverları silinmiş işte. Ses driver'ıymış, ses driver'ıymış, işte hepsi silinmiş. Bazıları var sadece işlerinde ama bunun içine ekran driver'ı ve ses driver'ı yüklü değil. En önemli iki driver'ı bizim için. Bunları yükleteceğiz arkadaşlar, merak etmeyin, ben kendim de yüklemeye çalışıyorum. Şu an bu arada arkadaşlar sizlere bir antivirüs programı da önereceğim. ESET antivirüs programı.
ESET NOD 32 antivirüs. Bunu indirebilirsiniz. Gerçekten de güzel. Mesela diyelim ki bir tane oyun indiriyorsunuz internetten. Oyununuz virüslü mü değil mi bilmiyorsunuz. Çünkü antivirüs programınız şey olmuş. Siz anladınız. Bu antivirüs programı yerine bunu indirirseniz başarısız, mesela virüslü ise başarısız ağ hatası der ve lakin antivirüs programı kendi durduruyor bu işlemi. Neyse biz o konulara girmeyelim. Bir de bilgisayarınız eğer diyelim ki yavaş, bir tane daha antivirüs programı size önereceğim. CCleaner. Bakayım burada var mıymış? Burada yokmuş. Gel. Ay yanlış klasör. Camtasia'dan dolayı kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın lütfen. Bir sürü de uygulama varmış ya bizim bilgisayarda. Şunu da bir sileyim. Gereksiz her şeyi silin arkadaşlar bilgisayardaki. Mesela abi CCleaner yok. Heh, burada. Ben de hiç bu programı kullanmadım ama tamire gönderince abi bunu da indirmiş yani. Demek hızlı yapıyor. Yoksa bizim bilgisayar kötü yani, kötü özellikleri olan bilgisayar. Zaten PES 2015 arkadaşlar çalıştırdım. Ekran ve ses kartlarını dedi ki yapılamamış dedi. Hayır de. Buradan işte bir dakika. Ha, buradan temizliğe başla dediğinizde temizliğe başlar ve bilgisayar ayı gibi kasmaya başlar. Hayırlı uğurlu olsun. Uf, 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 uf. Camtasia Recorder hakikaten bayağı bir kastırıyor. Ay ayı gibi kastırıyor. Bu ne abi ya? Uf, uf. Bilgisayarda bir de bir sürü program yüklü. Onun için arkadaşlar diyeceksiniz ki ben bir tane oyun yükledim WinRAR dosyasıyla. Ama oyun işime yaramadı. Oynamıyorum artık. Ama bu oyun 6-7 GB yer kaplıyor hafızamda ve hafızamda yerim az. Bilgisayarımda yavaş diyorsunuz. Hemen şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Arama butonuna. Buraya WinRAR yazıyorsunuz. Evet, bilgisayar o kadar kasıyor ki. Yani çıkmadı. Ay yanlış tuş. Lan kasma. Bu arada arkadaşlar bu hafta oyun videosu gelebilir de gelmeyebilir de. Niye driver'ı yüklemeye çalışacağız. Bakalım olacak mı?
Ay. Abi. Arkadaşlar boğazımda bir şey var galiba ya. Ya şuraya WinRAR. WinRAR. Evet, çıkmıyor. Neyse biz bir arayalım. Abi tam da arama butonuna basıyorum. Abi evet işte. Görüyor musunuz yavaşlığını? Hakikaten bayağı bir kastırıyor. Acayip kastırıyor. Lan ne oluyor bilgisayara? Geçmiş oluyor. Abi. Aa. Anne. <laughs> Oh be. Ha işte WinRAR'ı açtığınızda Downloads diye bir size dosya getiriyor. Burada sizin indirdiklerinizin hepsi burada arkadaşlar. Pek bunların içinden kullanmadığınız WinRAR, Setup bunları silebilirsiniz. Mesela ben hangisini seçsem? Mesela diyorum ki şuna sağ tık, dosyaları sil. Bu biraz ilk başta bekleyecek. Aa çok geç yapacak falan diye korkmayın. Ondan sonra birden atacak. Bakın şimdi bende de olacak aynı şey. Bakın gördüğünüz gibi birden attı. Ve bilgisayar ayı gibi kasıyor. Ayı ayı. Oğlum bilgisayar ayı. Uf. Peki dediniz. Orada temizledik. Yine bilgisayarımız yavaş. Ve hala atıklarımızın olduğunu düşünüyoruz dediniz. Hemen arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Geliyorsunuz. Bir dakika. Geliyorsunuz arama butonundan şuraya şunu yazıyorsunuz. Ç yazıyorsunuz. Buradan karşınıza çalıştı çıkacak. Ben videodayım diye bilgisayarım ayı gibi kasıyor. Buradan buraya %100 temp bir de %100 işareti, bir daha enter. Karşımıza ne çıkacak bakalım. Evet, çıkmıyor. Evet, burada arkadaşlar bizim gereksiz dosyalarımız var. Bizim bayağı bir var. 383 üyemiz varmış bizim. Bunlar bizim önemli dosyalarımız da zaten bunları size atlatıyor arkadaşlar. Hemen şuradan silelim.
Merak etmeyin arkadaşlar, eğer sizin önemli dosyalarınızda sizin karşınıza bir şeyler çıkacak, atla diyeceksiniz siz ve o program çalışmaya devam edecek. 183 önden 370. Tamam. Şimdi bunları artık yapalım ve sil. Bayağı bir uzun da sürebilir. Her neyse, artık template işimiz bitti. Tam bakalım 320. Bu size 1 GB, 5 GB bile verebilir arkadaşlar. Size o kadar çok şey verebilir. Mesela benim bir arkadaşım da 3 GB verdi yani. Bakalım. Atla. Bakın bende önemli bir dosya çıkmış. Atladı. Bu biraz geç olabilir. Ben videodayım. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar işlemimiz bitmek üzere. Ben bittiğinde yapmayayım dedim. Belki siz işlem falan var sanırsınız. Yok, işlem falan yok. Bir arkadaşlar başımıza ayrı bir bela daha var bu templerden. Hemen şuraya gel. Bir dakika. Burada dosyanın araçları var, o yüzden aramamıyor. Arkadaşlar kolum. O yüzden sesim bence çok ya da benim ara buraya. O da oradan enter'la yazdığınızda arkadaşlar atlayacağım falan. Önemli dosyalarımı atlatıyorum. Ve işlemimiz bitti arkadaşlar. Bakalım hafızada tam 95 GB yer var. Bakalım kaç GB'ımız oldu. Evet, hiçbir şey, bizde 92 vardı, 95 olmuş. Gençlik, bilgisayar biraz kasıyor. Sorun olarak görmeyin. Gerçekten ben de üzgünüm kasmasından dolayı. Biraz videolarında suçu, videoyu çeken programlarında biraz suçu. Bir de son zamanlarda biraz bilgisayarımı fazla program falan indirdim. Ardından şunu da kapayım bir. Tamam. Ya abi ben ne yapıyorum, ne yapıyorum ya.
Neyse arkadaşlar, onun dışında bir de şu var. Arama butonuna geliyorsunuz. Yine çalıştır. Bir tane ayrı bir... Oha, çıktı lan. <laughs> Bir tane ayrı temp belamız daha var. Buraya da normal temp yazıyoruz. Yine bu kadar kalıyor. Allah Allah, benim yetkim yokmuş ya. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı, hemen geri dönüyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Burada çok fazla dosya yokmuş. Ben yine de silsem mi? Siz silin arkadaşlar. Ben silmek istemiyorum. Silme taraftarı değilim. Belki ben bilgisayarı formatladığım için korkuyorum. Yine Windows'u değiştiği için bir daha Windows'u değişmesin diyorum. Her neyse. Neyse arkadaşlar. Başka da vardı. Böyle arkadaşlar, bilgisayarınız çok kasmaya başladıysa olan ve sinir olsunuz, ayı gibi sinir olursunuz. Şunu yapın. Mouse'a sağ tıklıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Buradan yenile var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela benim şu an ayı it gibi kasıyorum. Ağzım bozulacaktı az kalsın. Bu arada arkadaşlar, videolarım hiç like gelmiyor. Lütfen bu videoya 5 like özel. Bakın, çok önemli şey video bu. Ben daha önceden bu videoyu çektim. Ve lakin izlenmemiş, Windows 7 için çektim. Bu arada arkadaşlar, Minecraft bugün gelebilir, gelmeyebilir bilgisayardan. Driving bir bakalım ben yükleyebilecek miyim tek başıma. Yüklersem gerçekten çok güzel olacak. Yükleyemezsem de o zaman şey yapacağız. Tamirciye vereceğiz. Bir hafta falan video gelmeyecek arkadaşlar. Bilgisayarım olmadığı için tabletten de video çekmeyi bıraktık arkadaşlar. Sadece bilgisayar oyunları gelecek. Ve arkadaşlar, yeni bir serimiz var. City Car Driving. Gerçekten de çok güzel bir oyunmuş. Direksiyon seti alacağız. O yüzden Euro Truck ve Simulator ve onu birlikte oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Eurobus Simulator diye bir oyun var. Ama bu oyunun indirmesini bulamadım. Burada bir şey diyeceğim. Bakalım facecam var mı? Varmış. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya özel 5 like arkadaşlar. Çok güzel bir video çünkü çok güzel bir seri videosu. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.